Merhaba arkadaşlar. 11 aylık köpeğimiz Clipper ile bugün yarışma düzeni, yürüyüş üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. Normalde itaatli yürümeye becerebiliyor ama yarışma yürüyüşü daha başka bir kategori olduğu için bunun üzerinde çalışmamız gereken şeyler var. Onun üzerinde çalışacağız. Kripto. pat, Stay. Flats. Here. Push. Good boy. Good boy. Flats. Tekrardan yiyecekle çalıştırmaya başladık. Yiyecek dürtüsü çok yüksek bir köpek. Çalışmayı çok seviyor. Ee, yakın bir zamanda yiyecek olmadan, e, tabii yiyecekten sonra topa geçeceğiz. Toprağın sonra da hiçbir alet veya yiyecek olmadan e, yanımızda yarışma stili yürüyüş, yürümeyi öğrenmiş olacak. Her şey çalışmaktan geçiyor. Here, here. Back, back. Go, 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 go. Go, go, go. Yes. Yes. Good boy.